Muhabbet kuşlarımız için şu an kakadaşı imal ediyoruz. E, bunu nasıl yapıyoruz evde arkadaşlar? E, biraz aldığımız kireç veya alçıyı ölçeklerle bir, iki, iki buçuk, bir, iki, iki buçuk, bir, iki, iki buçuk, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir bardaklık e, kirecimizi veya alçımızı e, katıyoruz ölçüyle. Çünkü on bir bardağımız var arkadaşlar. E, bunun için bunu bir kenara katalım şu an. Arkadaşlar bu pet shoplarda veya internetten getireceğiniz kuşların mineral kuş kumu olarak adlandırdığımız kuş kumu, mineral olarak bundan da katıyoruz. Kuşumuzun bazı ihtiyaçlarını bundan karşılayacağı için iki ölçekte bu kuş kumundan katıyorum. Bir tane sodası, e, asidi alınmış sodayı e, böyle asidini aldık. Bir adet de kendi yumurta kabuğundan e, robotta çekmiş olduğumuz, bu da vitamindir kuşlarımıza. Bunları da içine ekliyoruz. Daha sonra bir karışım yapacağız. Bu size kalmış, ne kadar katmak isterseniz. Biz tabii ki bol olsun kuşlarımıza. Aynı güzelce karıştıralım. Burada kuş kumu isterseniz biraz daha katabilirsiniz ama biz yeterli olduğunu gördüğümüz için iki adet kattık ve karıştırdık. Aynı yemek misali böyle karıştırıyoruz arkadaşlar ve ürünümüzün iyicene karıştığını anladıktan sonra <laughs> Arada böyle sakarlığımız olabilir arkadaşlar. Sodasını ekliyoruz içine. Ondan sonra biraz da su katalım. Bunu iyicene karıştıracağız arkadaşlar. Çünkü evet, e, doldur bir daha katmak icap edebilir. Çünkü alçımız e, sulu olabilir. Çünkü donmaya bırakacağız arkadaşlar. Aynı bir harç misali karıştırıyoruz arkadaşlar. Kuşlarımız bunları severek kemirgen gibi kemiriyorlar. Çünkü kuşların da ihtiyacı var. Kafes hayvanları, bir de muhabbet kuşlarımız e, kemirgen olduğu için seviyorlar. Aynı bildiğimiz e, ev harcı gibi. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyicene karışmış olup. Bu ara e, tellerimizi bu şekilde büküyoruz. Bunlar da kolayca donduktan sonra kalıptan çıkınca kafesimize asmak için arkadaşlar. Bunu kalamar kemiğiyle de yapıyorlar. E, şu an kalamar kemiği kalmadığı için biz elimizde olan malzemeyi de yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biraz gördüğünüz gibi evet imkan, çünkü şu anda kıvama geldi. Evet, ben bu komple katmak istedim. Yumurta kabuğunu, E vitamini C kuşlarımıza. Evet, ondan sonra bu kaplarımızı arkadaşlar ee, şu şekilde katıp Ee, e, düz olması için şu şekilde vuruyoruz ve e, en sonunda şu e, telimizi ortasına yerleştiriyoruz ve donmaya bırakıyoruz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde düzleştirip bu şekilde yerleştiriyoruz ve donmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde, çünkü kafeste kuşlarımız rahatça kemirsin. Evet. Biraz biz bunları fazlaca yaptık. Çünkü elimizde kalıp olmadığı için böyle yapıyoruz. Bunları dondurma kutuları var. Onda da yapan arkadaşlarımız var. Kuşlarımızda herhangi bir gaga yarası, hastalık, böyle şeyleri de koruyor bu arkadaşlar. Güzelce yerleştikten sonra bunu da aynı şekilde kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Evde yapabileceğimiz en doğru şekilde sizlere anlatmak istedim. Videomun sonunda like'larınızı beklerim. Her şey için teşekkürler. İyi günler. Kolay gelsin.